Efendim Gamers Kral Oyun'a eFootball yirmi beşe hoş geldiniz. Sizlere istek maçı sunacağım değerli izleyiciler. Liverpool Boca Juniors maçı sizlerle olacak. Sizlerden gelen bir istek değerli izleyiciler. Liverpool Boca Juniors maçı huzurlarınızda. Giuseppe Meazza da zorlu doksan dakikaya ev sahipliği yapacak. Bakalım kim kazanacak? Söz spikerlerde, keyifli seyirler diliyorum. Alexis McAllister oyuna dahil olacak. Güzel bir hava, oldukça güzel bir atmosfer.
Evet, hava müthiş. Rüzgar neredeyse sıfır.
Signore e signori, benvenuti allo stadio Giuseppe Meazza.
Güneşli bir gün. Güzel bir maç için mükemmel koşullar sağlanmış durumda.
Oggi si incontrano.
Bu göz kamaştıran ortam gerçekten görülmeye değer. Futbol takviminin en güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok. Tribünlerdeki coşkulu taraftarların enerjisine enerji katan hava, ses seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunuyor. Keyifli bir gün bizleri bekliyor. Giuseppe Meazza'da dev stadyumun tribünlerinin oluşturduğu atmosferi hepimiz hissedebiliyoruz.
Evet, kadroları görüyoruz değerli izleyiciler. İlk on birler Liverpool'un. İleriki zamanlarda, ileriki dakikalarda Cody Gakpo görev bekleyecek. Boca Juniors'ın ilk on biri.
Evet, zorlu doksan dakikaya Liverpool başlıyor.
Ve başladık. Merentiel çok güzel okudu. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Merentiel,
Savunma planları inanılmaz azimli. Temaslı ve fiziksel bir mücadele sergiliyorlar.
Diogo Jota ve pasa müdahale geldi. Van Dijk, McAllister, Szoboszlai, Diaz. Top dışarıda. Kale vuruşu. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Diogo Jota, Gravenberch, Salah. Güzel uzaklaştırdı. Vole geldi. Blanco. Palacios. Geçmeyi başardı. Blanco. Umuyoruz bir şey yoktur. Hakem düdüğünü çaldı. Acaba ne karar verecek? Bunu hiç ama hiç istemiyorlardı. bir sıfır, hiç tereddüt etmedi. Soğukkanlılık gerektiren bu büyük sorumluluk için kesinlikle doğru isim.
Penaltı dersi gibi resmen. Kalecinin hamle yapmasını bekleyip diğer yöne attı.
Gol per il Boca Juniors. Ha segnato all'undicesimo minuto, numero sedici.
Boca Juniors harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Ve topu kaptırdı. Daha ileriye gönderdi.
Gravenberch çok güzel gördü. Szoboszlai çok güzel fırladı. Ve gol! Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular. Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol.
Gol! Ha segnato al quindicesimo minuto, numero
İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel vurdu.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır.
venti.
En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli. Odaklar çok kolay bozulabiliyor. Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin.
Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz. Salah! Evet, kaleciden harika kurtarış.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur. Boy avantajının farkındalar. Şimdi bu avantajı kullanma zamanı.
Batalya topu uzaklaştırmayı deniyor. Vurdu, gönderdi. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Salah. Ortaya müdahale geldi. Köşe vuruşu kullanılacak. Kullanacakları ikinci korner bu. Şutu gönderdi. Ah, çok yaklaştı.
Oh, çok güzel denedi. Ne yapacağını hiç belli etmedi.
Diaz. Szoboszlai. Blanco. Boca Juniors topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Hedefini bulamadı. Zenon. Daha iyi paslar gördük.
Gravenberch. Net ve isabetli paslar. Ve atakları şimdilik sona erdi. Kurtulmayı başardı. Pas isabetsiz. Beklemeden gönderiyor.
Arkadaşları ceza sahasında sıra olmuşken yapılacak iş değil.
Robertson pas yerini bulamadı. Palacios. Deniyor. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Merentiel bu koşullar için övgüyü hak ediyor. O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Diaz. Robertson.
Bunu tekrarlayabilirlerse güzel bir gol fırsatı yakalayabilirler.
Palacios. Rojo. Battaglia. Blondel. Palacios. Ağır baskı meyvelerini verdi. Van Dijk başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı. Battaglia. Palacios. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Şuta çeviriyor. Top ağlarda. Başardılar. Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi.
Gol!
Topu al, hücuma çık.
Ha segnato al trentottesimo minuto, numero undici.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Belmonte rakiplerin arasından ilerliyor. Yükseklere çıkıyor. Göz korkutan bir deneme.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Palacios. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Hemen müdahale etti. Diaz uzaklaştırmayı başardı. Harika performans. Kaleyi gördü. Ve top uzaklarda.
Ci saranno tre minuti di recupero.
Palacios. Belmonte. Battaglia. İşini güvenceye almak istiyor. Blanco. Fırsat yaratmayı başardı. Evet. Çok kötü bir zamanlama. Penaltı kararı geldi. Ve maçta heyecan dolu bir an.
Attenzione, un cambio.
Kurtarıyor. Ve top kontrolden çıkıyor. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Herkes bitti diye düşünürken mükemmel bir geri dönüş izledik. Kolay kolay unutulmayacak bir maç. Mücadelenin ilk yarısı tamamlandı.
Bu maçı tarif edebilecek kelimeleri bulmakta inanın güçlük çekiyorum. Ne desem ne söylesem yine de az kalır. Bırakın istatistikleri bir kenara ve şu görsel şölenin tadını çıkarın.
Devreyi tamamlıyoruz. iki bir. İkinci kırk beş dakikaya girmiş bulunuyoruz. Diogo Jota. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Diogo Jota kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Takımını kurtarmayı başardı. Taç.
Adeta şov yapıyor. Yani bu da bir seçenek. İtirazlar var ama yapılacak bir şey yok. Palacios vites yükseltiyor. Yakın mesafeden kafa. Sıra dışı bir müdahale.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Palacios kısa oynamayı deniyor. Güzel sıçradı. Çok güzel bir gol. Durum yeniden eşit. Muhteşem bir karşılaşma.
Müthiş bir karakter sergiliyorlar. Kaderlerine boyun eğmek yerine büyük mücadelelerine azimle devam ettiler.
Gol per il Boca Juniors.
Muhteşem.
Ha segnato al cinquantunesimo minuto, numero nove.
Enfes bir kafa vuruşu. Hiç tereddüt etmedi.
Asist de mükemmeldi. Hızı çok iyiydi. Geriye sadece son dokunuş kalmıştı.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
Gerçekten kıran kırana bir mücadele.
Tribünlerde parasının hakkını almadığını düşünen yoktur herhalde.
Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
Tam adrese pas, ince gördü. Ve müdahale geliyor. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Tehlike şimdilik geçti. Rakibi okuyup topu çalmayı başardı.
İlgi çekici bir ikinci yarı izleyeceğiz gibi görünüyor. İki takımın birbirine zıt olan moralleri bir anda tam tersine dönebilir.
Palacios. Zeno. Jimenez. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. İlerleyecek bir yol bul. Ve şut! Topu ağlarla buluşturuyor. Geri dönüşlerini tamamlıyorlar. Enfes bir bitiriş. Şahane oynadı.
Gol per il Boca Juniors.
Hızlı düşünüp hızlı oynadı.
Ha segnato al sessantesimo minuto, numero sedici.
Zeka dolu bir gol.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
L'affluenza di quest'oggi è di ottantamilatrecentoquattordici spettatori.
Daha fazla gol geliyor olabilir.
Son vuruş.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Umut vadeden bir pozisyon. İyi vurdu. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Belmonte topu uzaklaştırmayı başarıyor. McAllister çok yükseklerden bir kafa ve bir fırsat daha kaçıyor.
Tek eksikleri bitiricilik. Hücumlarının geri kalanının ne kadar iyi olduğunu hepimiz görüyoruz.
Belmonte topu kapıyor. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Enfes müdahale. Zeno. Jimenez. Salah. Salah! Bir anlığına zaman dondu. Beşinci kornerlerini izleyeceğiz. Belmonte topu uzaklaştırıyor. Ani bir kontratak şansı. Gerçekten etkili bir baskı.
Evet.
Evet, şut şansı.
Cambio di giocatori.
Köşe vuruşu sayısı artıyor. Altıncı korner bu. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Taç atışı gelecek. Blondel. Blanco.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Sostituzione di giocatori. Numero otto, numero quattro, numero ottantaquattro. Lasciano il campo per il numero diciotto, il numero settantotto, il numero sessantasei.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Can sıkıcı bir durum. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Ve top ortada. Battaglia topu uzaklaştırdı.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gider.
Diaz! Savunma rahat bir nefes alıyor.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri. Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Attenzione, una sostituzione.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi.
Kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış olmayız. Aldığı süre boyunca her şeyini ortaya koydu ama tabii sonucunda bu kadar yorulması da sürpriz değil.
Battaglia. Rojo. Merentiel. Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak. Diogo Jota. Diaz. Blanco uzaklaştırmayı deniyor. Blanco şu ana kadar bir gol pası verdi. Oldukça etkileyici bir maçın son dakikalarına gelmiş bulunuyoruz.
Tek ihtiyaçları bir fırsat. Değerlendirebilirlerse her şey yoluna girebilir.
Kaleye Diogo Jota. Gol geldi. Skor bir kez daha eşit. Müthiş bir mücadele.
İnanılmaz bir azim ve ruh ortaya koydular. Kolları sıvayıp mücadeleye canla başla tutunan takımları seviyoruz.
Gol!
Boca Juniors oyuncularının bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmesi lazımdı.
Ha segnato all'ottantatreesimo minuto numero venti.
Resmen ateşle oynadılar.
Evet, skor işte şu. Her şeyini ortaya koyuyor gerçekten.
Yedinci korner. Batalya topu uzaklaştırmayı başarıyor. Boca Juniors için kontratak fırsatı. Zenon. Oyun süresinin son beş dakikası. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Vuruyor. Gol! Top ağlarda ve tribünlerde kıyamet kopuyor. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Gol! Ha segnato all'ottantasettesimo minuto, numero undici.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Bitirebilir mi? Ve topu ağlara yolluyor. Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Gol! Ha segnato all'ottantanovesimo minuto, numero sette.
Farkın iki olduğu maçta çok az zaman kaldı. Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor. Zeno.
Il quarto uomo indica sei minuti di recupero.
Jimenez. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Topu aceleyle uzat, kaleyi deneyecek. Büyük farklı dışarıda. Tehlike yaratabilir. Ve kaleci topu yakalamayı başarıyor. Zeno. Jimenez ilerlemenin yolunu buldu. Blanco güzel yakalıyor. Pas başarısız.
Can sıkıcı bir durum. Merentiel. Topa ilk kim yetişecek? Şahane, müthiş fırsat. Ve gol geliyor. Son dakikalarda inanılmaz bir gol. Acaba bir sürpriz daha görecek miyiz? Müthiş bir farkındalık. Yapması gerekeni anlayıp hemen harekete geçti.
Gol per il Boca Juniors, numero cinquantuno.
Hiç baskıya maruz kalmadan rahat bir bitiriş şansı yakaladı.
Soluk soluğa kıran kırana geçen karşılaşmada değerli izleyiciler, kazanan Liverpool.
Evet. Ve bitirdi.
Boca Juniors dört, Liverpool beş maç sonucu.
Yaşadıkları talihsizliğe mükemmel bir karşılık verdiler.
Bir sonraki videoda daha görüşmek dileğiyle.
İnanılmaz bir maçtı. Takım oldukça kenetlenmiş görünüyor.
Hoşça kalın.
Gerçekten çok güzel oynadılar.
Yorumlarınızı, beğeninizi bekliyorum. Çok sağ olun destekleriniz için.
Diogo Jota hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti.
Gamers Kral Oyun sizlerle.
İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
İki takım arasında bir kalite farkının olduğunu biliyorduk. Sonuç da tam da herkesin tahmin edebileceği gibi oldu.
Liverpool beş, Boca Juniors dört maç sonucu.
È possibile vedere la piantina dello stadio.
Müjdat, sana da teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Ben de teşekkür ederim.
Gol düellosunda kazanan Liverpool değerli izleyiciler.